Zaten biliyoruz uzun süredir ekonomik olarak Azerbaycan özellikle petrol gelirlerinin etkisiyle Ermenistan'la arasındaki makası sürekli açıyordu.
Evet.
Bu askeri yatırımlara da yansıyordu. Azerbaycan ordusu çok daha güçlü bir hale gelmişti. Paşinyan biliyorsunuz savaş kaybeden bir lider.
Evet.
Ama bununla birlikte seçimlere girdi ve kazandı. Bu çok görünen bir şey değil. Yani Ermenistan halkı çok net bir mesaj verdi. Biz barış istiyoruz, bölgesel entegrasyon istiyoruz. Bizim için bazı toprakların işgal edilmesi önemli değil. Paşinyan yönetimi bunu kendi egemenliği içinde böyle bir koridor açmaya sıcak bakarken Azerbaycan bunun Ermenistan'ın kendi kontrolünde olmaması konusunda ısrarcı. Nitekim son dönemde görüyoruz ki artık biz Rusya ile Azerbaycan arasında da gerginlik artıyor. İran zayıf bir pozisyonda. İran da son 50 yılda hiç bu kadar zayıf olmamıştı. Dolayısıyla Azerbaycan bunu kullanıp Zengezur koridorunu aşabilirse bu küresel anlamda Doğu-Batı bağlantısallık projelerinde çok önemli bir köprü başı olacak. Ve bunun Türk dünyasından geçmesi için, Kafkaslardan Türk kontrolü altına geçebilmesi için Zengezur koridoru çok önemli. Bütün koşullar Azerbaycan'ın lehine, Türkiye'nin lehine. Dolayısıyla böyle bir dönemde Ermenistan da eğer Türk dünyasıyla yeni bir başlangıç yapmak istiyorsa, kazan kazan formülü geliştirmek istiyorsa buralarda bir takım tavizleri verecektir diye düşünüyorum. Rusya bir takım mesajlar veriyor Azerbaycan yönetimine, rahatsız olduğuna dair. Azerbaycan için kolay bir süreç değil. Türkiye'nin desteğiyle, bir takım Batı ülkelerinin desteğiyle Azerbaycan bu süreci yönetmeye çalışıyor. Şu ana kadar da o başarılı olduklarını söyleyebiliriz. Tabii bunu abartmamak gerekiyor. Onu tekrar altını çiziyorum. Bu Rusya bitti, öldü, artık buralara müdahale olamayacak anlamına gelmiyor.